Her insan ölümü tadacak.
Evet.
O yüzden ona göre yaşamamız gerekiyor. Ben şimdi yirmi altı yaşındayım. yirmi altı senemin on iki senesi sadece ağlayarak geçti. Gizli saklı ağlayarak geçti. Çünkü o bayram sabahlarında ben hep ağladım.
O güçsüzlüğünüzü göstermemek
Hiçbir zaman göstermedim ama hep gizli ağladım ve kimse bilmedi. Aslında ben gülüyorum ama benim ağlama şeklimi değiştirdim ben.
içinize.
Ben kahkaha atarak ağlıyorum. Bazen böyle sebepsizce güldüm oluyor. İnsanlar diyor ki ay durduk yere niye insan gülüyorsun? Aslında ben gülmüyorum, ben ağlıyorum da kimse anlamıyor bunu. Her şu an mutlu muyum? Allah'ıma şükür ben hep mutluydum. Çünkü hiçbir zaman acıları hayatımın önüne koymadım. Hep arkama attım. Arkama attım. Ben yaşadım, yedim, içtim ama o acı hep benden geldi. Şu anda da ölene kadar benimle devam edecek. Yapabilecek bir şeyim yok. Yani o yüzden sizin yaşadığınız acılara yabancı değilim. Sanki burada çok dört dörtmüş, hiç acım yokmuş gibi sadece sizi dinliyormuş gibi duruyorum ama herkesin yaşadığı acılar var. İçimizde ölene kadar onlar bizimle gelecek.
Aynen mes